Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Modelimin yapımına geçiyorum. Arada bir zürafa bırakarak ikinciye ipimi düğümlüyorum. Tekrar geri dönüyorum. Tersini çevirdim. Ve tekrar üzerine ipimi aynı şekilde düğümlüyorum. Ön kısmını çevirdim. İçine bir sık iğne yaparak yaprağıma başlıyorum. Bir kirpik yaptım. Yapmış olduğum kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar üzerine çok büyük olmayacak şekilde bir kirpik yapıyorum. Yaptığım yuvaya geri dönüyorum. Tekrar ipimi üzerine düğümledim ve üzerine tekrar ikinci kirpiğimi yapıyorum. Aynı şekilde tekrar yuvama geri dönüyorum. Ve aynı şekilde ipimi tekrar düğümledim. Üzerine üçüncü kirpiğimi yapıyorum. Tekrar yuvama geri dönüyorum. Yaprağımın dördüncü kanadını yapacağım arkadaşlar. İpimi düğümledim. Üzerine son kirpiğimi yapıyorum. Tekrar yuvama geri dönüyorum. İpimi düğümledim. Yaprağım bu şekilde tamamlanmış oldu arkadaşlar. Tekrar bir kirpik yapıyorum.
Yapmış olduğum kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Ve tekrar yuvama geri dönüyorum. İlk sinek kanadımı yaptım. Aynı şekilde dibine ikinci sinek kanadımı da yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Üzerine ipimi düğümlüyorum aynı şekilde. Ve yuvama geri dönüyorum. İkinci kirpiğimi de sinek kanadımı da tamamladım arkadaşlar. Yuvamın içine bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Dibine bir zürafa yaptım. İkinci zürafamı yapıyorum. Ve üçüncü zürafamı yaptım. Yaptığım son üçüncü zürafanın üzerine geri dönüş yapıyorum. İpimi düğümledim ve dibindeki zürafaya tekrar geçiş yaptım. Kuyumcu kafesimi yaptım. Dibine bir zürafa daha yapıyorum. Aynı şekilde üzerine ipimi tekrar düğümlüyorum arkadaşlar. Ve dibindeki zürafaya geçiş yapıyorum. Bu şekilde kuyumcu kafesi ile devam ediyorum. Alt yeşilimi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Üst kısmına geçiş yapıyorum. Pembe ipimi aldım. İlk sinek kanadıma ipimi düğümlüyorum. Tekrar ikinci sinek kanadıma geçiş yapıyorum. Aynı şekilde ipimi düğümlüyorum. Küçük bir yuva oluşturdum. Tekrar tersini çevirdim. Yuvamın ikinci sırasını da aynı şekilde yaptım. Ön kısmını çevirdim. Yuvamın içine bir sık iğne yaparak başlıyorum. İlk kirpiğimi yapıyorum.
İkinci kirpiğimi yapıyorum. Tekrar üçüncü kirpiğimin yapımına geçtim. Dördüncü kirpiğimi yaptım. Kirpiklerim 5 oldu. Toplamda 8 kirpik yapacağım arkadaşlar. 7 kirpik oldu. Aynı şekilde 8. kirpiğimi de yapıyorum. Toplamda 8 kirpik yaptım. Tekrar tersini çevirdim. Yapmış olduğum son kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar dibindeki kirpiğe geçiş yapıyorum. Arada yuvalar bırakarak bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. İlk yuvamı yaptım. İkinci yuvamı yaptım. Dibindeki kirpiğe geçiş yapıyorum. İpimi düğümlüyorum. Üçüncü yuvam oluştu. Dördüncü yuvam oluştu. Beşinci yuvam oluştu. 6 yuva oldu. Toplamda 7 yuva oluşturdum. Yaprağımın kenar kısmından pembe ipimi düğümlüyorum. Tekrar ön kısmını çevirdim. İlk yuvamın içine geçiş yapıyorum. Bir sık iğne yaptım. Tekrar aynı yuvaya bir kirpik yapıyorum. Küçük bir kirpik yaptım. Yaptığım kirpiğin üzerine tekrar ipimi düğümlüyorum. Ve aynı yuvaya geçiş yapıyorum. İlk sinek kanadım oluştu.
Dibindeki diğer yuvama geçiş yapıyorum. Bir zürafa yaptım. Ve aynı yuvaya bir kirpik yapıyorum. Yapmış olduğum kirpiğin tepesine ipimi düğümlüyorum. Tekrar aynı yuvaya ipimi düğümleyerek devam ediyorum. İkinci sinek kanadım da oluştu. Dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. Aralara birer zürafa yaparak her yuvaya bir sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğim. Ben kamera arkasında çiçeğimi tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Çiçeğimi tamamladım arkadaşlar. Toplamda 7 sinek kanadı oldu. Dibindeki kuyumcu kafesine ipimi düğümlüyorum. Fazla ipimi makas yardımıyla kesiyorum. Modelimin çiçeği bu şekilde oldu arkadaşlar. Oldukça basit ve güzel bir model. Ara kısmındaki süslerin yapımına geçiyorum. Sarı ipimi aldım. Kuyumcu kafesime ipimi düğümledim. Bir kirpik yapıyorum. İkinci kirpiğimi de aynı şekilde yapıyorum. Ve üçüncü kirpiğimi yapıyorum. Dördüncü kirpiğime geçtim. Toplamda 4 kirpik yaptım arkadaşlar. Yapmış olduğum kirpiğin içinden iğnemi tam çıkarmadan geçirdim. Tekrar üzerine bir sağ bir sol ipimi düğümlüyorum.
Fazla ipimi kesiyorum. Ara kısmındaki minik yapraklarım bu şekilde olacak arkadaşlar. Kamera arkasında diğer yapraklarımı da yapıyorum. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamamen ücretsizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.